Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Güneşli güzel bir hava var Kuşadası'nda. Biraz alışveriş yaptım. Değişiklik olsun diye göstereyim dedim. Çok değil, bu bayram alışverişim değil. Bayram için ayrı bir alışveriş yapacağım. Bugün hem neler aldım hem de ee, bir şey gelmiş Instagram'dan, onu cevaplayacağım. Bakalım bugün ben neler almışım. Bir tane vücut e, şeyi aldım. E, sabunu şeyini. Her zamanki gibi Pepsi Cola. Bulaşık deterjanımdan çok memnunum. Bu de, e, bunu herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Bu şekilde sıkıyorum, baş aşağı duruyor ve ondan sonra yerine koyuyorum. Akma makma yok. Çok kolay oluyor. Yani böyle çevir indir olayı yok. Bu el sabunum. Bunu böyle alıyorum. E, börülü bu. İşte içinde neler var? Çilektir, odur budur. E, o çeşitler var. Ahududu mahududu. Bunu kullanıyorum. Böyle alıyorum çünkü dolduruyorum içine. Bir tane e, yüz için C vitamini aldım. Bir tane diş macunu aldım. Biliyorsunuz ben Parodontax kullanıyorum diş etleri için. Bir tane pudra aldım kendime. Ee, akşam iftardan sonra kahvemi içerken e, bir şey aldım, çikolata aldım. Makarna aldım. Türk kahvemi çektirdim. Kıyma aldım. <laughs> Naçizane az bir kıyma. <laughs> Bir de Namet'in e, döneri bu. Bu da e, böyle rulo şeklinde açılıyor. E, kendi kendine kopartıyorsunuz temizlik için. İşte bulaşık şeyinde kullanabilirsiniz. Temizlik yaparken kullanabilirsiniz. Bir tane de vücut şeyi almıştım. O nerede? Bir bakayım ona bir saniye. Evet, onlar da buradaymış. Bir tane böyle vücut için şeftalili aldım. Şeftali kokuyor bu. Bakayım. Oh, hakikaten mis gibi şeftali. Aslında ben vücuduma sabun kullandığımı söylemiştim. Normal kalıp sabun kullanıyorum. Ama arada bir de böyle çok hafif böyle üstten köpürterek kokusu için böyle bir şey tercih edebiliyorum. Bir tane şampuan aldım. Yıkanmak için. Yani e, nasılsınız, iyi misiniz sizler? Hem e, bu küçük alışverişi göstereyim dedim ama bu küçük alışveriş denilen şey, değerli takipçilerim, aşağı yukarı e, iki bin beş yüz tuttu. İnanılmayacak bir şey değil mi? Neden olduğunu bilmiyorum. Ee, neyse. Belki biraz şu şeyler pahalı olabilir. Ee, ondan dolayı bilmiyorum. Neyse, canımız sağ olsun.
Her şeyden önce, önce iyi olalım. Sonra her şey hallolur. Şimdi Instagram'dan bana şey gelmiş, e, yazı gelmiş. Efendim körler ve yok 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 yorumların altına. Herhalde birkaç gün oluyor. Ben bazen geç cevaplayabiliyorum biliyorsunuz. Diyor ki körler sağırlar birbirine ağırlar. Şimdi e, yazan benim takipçim değil tabii ki. Benim takipçim olsa böyle bir şey yazmaz. Körler sağırlar birbirine ağırlar. Ben onu öyle demiyorum, yazana söylüyorum. O kendini biliyor çünkü. Ben e, muadilini kullanıyorum. Hıdırlar bize, biz hıdırlara diye muadilini kullanıyorum. E, ondan dolayı da e, böyle e, şimdi benim söylemek istediğim, siz bunu bana, yani ben birkaç canlıya katılıyorum onun için mi e, veyahut da ne bileyim ben e, bilemiyorum yani bazı kanallara gidip işte canlıda yazıyorum sadece. Henüz herhangi bir canlıya çıkmadım. E, bir paşa gönlüm var biliyorsunuz. Onunla böyle karşılıklı video yaptık. Onun için mi söylüyorsunuz? Şimdi her ne için söylerseniz söyleyin. Ben size şunu söylemek istiyorum. Ee, insanların karşılıklı konuşmaları çok normal. Zamanında ben de bir YouTuber'a böyle bir e, mektup gibi bir şey yollamıştım. E, bunlar olabiliyor. Bu hıdırlar bizi biz hıdırları veya körler sağırlar birbirine ağırlar e, olayı değil. Şimdi eğer bunu e, bir şey için yazıyorsanız ben şunu söyleyeyim. Ahlaksız edepsizi ağırlıyorsa, yalancı iftiracıyı ağırlıyorsa, küfürbaz amiyane ağızlıları ağırlıyorsa onlara söylersiniz körler sağırlar birbirine ağırlar diye. Ama düzgün, topluma örnek, ağzı bozmadan, yüzü bozmadan, karşılıklı jestlerle birbirine yapılan vloglara böyle denmez. Ama herhalde sizlere çok fazla dokundu bu e, vloglar. Böyle güzel, e, içinde sevgi bulunan veya katıldığımız canlılarda sevgi dolu sözler e, vermemiz, mesajlar vermemiz herhalde dokunan birilerine oldu. Bunu böyle açıklamak istiyorum. Artı o körler sağırlar olayını hiç kullanmak istemiyorum. Çünkü E, kör, e, ama göremeyen, duyamayan bir sürü insanlarımız var. Hepsine selam olsun. Benim takipçilerim içinde de olan var. Yazıyorlar zaman zaman. Hepsine selam olsun. Böyle bir tabiri kullanmak bile zaten çok yanlış ve amiyane geliyor bana. Bir daha böyle bir şey bana söylemek veya başkasına söylemek istediğiniz zaman Hıdırlar bize, biz Hıdırlara derseniz herkes anlar. Ee, bunu böyle söylemek istedim. Bu arada balkon camı olduğu gibi açık olduğu için de biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın ama e, millet düdüklülerde yemek pişiriyor, kavuruyor, faşırda fuşur, bulaşık yıkıyor, şakırda şukur. Hiç kimse bir şey demiyor. Zannediyorum buna da hiç kimse bir şey demez. Ee, biraz kendimi e, neşelendirmek için uğraşıyorum. Biraz patimle ilgili e, kendimi biraz şey yapmak istiyorum. Çünkü çok aşırı üzüldüm. Ondan dolayı e, bilmiyorum. Sonra e, şey yazılmış, siyaset olarak işte memleketin durumu şöyle. Ben siyaset yapmıyorum. Vloglarımda siyaset e, işlemiyorum. Zaten benim e, Ankara'daki yerlerim hepsi siyasetin içinde. Bana da ayrıca bir siyaset yapmak düşmez. Ondan dolayı Türkiye'nin siyasetini, Türkiye'nin durumunu ben başkalarına devrettim. İsteyen böyle vloglar çekebilir. Benim mi konseptimde böyle bir şey yok. Artı sonra e, denmiş ki efendim siz e, varlıklı ayaklarındasınız. Bu da Instagram'dan gelmiş birkaç tanesi zaten. Varlıklı ayaklarındasınız. E ben varlıklı ayaklarında mıyım ya? Neyimi gördünüz varlığımı gösterdiğim? Ne gördünüz de e, varlığım, ben varlıklı ayaklarında bir arabamı mı gördünüz? Evlerimi mi gördünüz? Ne bileyim ben. Onar kilo etlerimi mi, kıymalarımı mı gördünüz? Her gün faşır fuşur yaptığım yemekleri mi gördünüz? Ben çok mütevazi görüntüler ve vloglar yapan naçizane bir kişiyim. Ee, ondan dolayı hiç öyle bir ayaklarda olmadım. Evet, sorunun devamı şöyle. Madem ki siz böyle birisiniz, neden Kuşadası'nda kiradasınız? Söyledim ama yine de söylemem gerekiyorsa ben Kuşadası'na tesadüfi geldim. Çok beğendiğim için aniden yerleşme yaptım. Ondan dolayı kirada bir yer tuttum. Yakında bir köy evim var. Oradan gelmiştim bir otele tatile, çok yoruldum diye. Görünce beğendim ve burayı tuttum. Bu herhalde cevaptır. Ee, artı şunu da eklemek istiyorum. Ben Türkiye'de e, herhangi bir şey artık bir mal, mülk almam.
Ee, olmayanlara, isteyenlere Yüce Rabbim en güzelini ve en iyisini versin. Ee, bugün Ramazan, gökler, yerler, gökler açık diye söylerdi bizim <laughs> büyüklerimiz. Bilmiyorum, Allah bilir. Onun için herkese, olmayanlara Yüce Rabbim versin inşallah diyorum. Evet, şimdi e, sorular böyle tabii, yani e, enteresan. Sonra bir e, YouTuber'ın vlogunu göndermişler Instagram'dan. E, bana e, işte laflar dokunduruyor diye. Hiç problem değil. Yani bakın, gerçekten problem değil. Herkesin durumu ortada. Herkesin e, kişiliği ortada. Aylarca kepaze kepaze şeyler yaptılar. Etmedikleri küfür kalmadı. Ahlakları da ortada herkesin. Ahlaksızlığı da ortada herkesin. Edebi de ortada herkesin. Edepsizliği de ortada herkes. Yani herkesin kişiliğini herkes anladı. Daha doğrusu bizi seyredenler anlamış bulunuyor. Ben onun için kimsenin yaptığı vlogla ilgilenmiyorum. Ama bir tanesi için özellikle çekeceğim. O da dün gece gelmiş. Onun için tek bir vlog yapacağım. Ee, orada benim uzun zamandan beri yerdiğim, e, hatta bana böyle e, hücum ettikleri bir şeye yakın bir şey olduğu için şimdi ben vloglarımda topluma örnek. Dikkat ederseniz e, bana küfür edenler, bana hakaret edenler, bana iftira edenler, e, benim kıyafetime, yüzüme, gözüme laf söyleyenler şimdi beni yapmaya çalışıyorlar. Fark ediyor musunuz acaba? Demek ki, demek ki örnek olmak çok güzel bir şey. Ondan dolayı e, ben e, zaten insanlar gördükleri şeyleri devamlı gördükleri zaman onu benimserler. İşte algı diyoruz ya, işte medyanın gücü diyoruz ya, işte sinemanın gücü diyoruz ya, değil mi? Neden diyoruz programlar düzelsin, diziler düzelsin, gündüz programları tamamıyla kalksın, başka şeyler verilsin diye, bunlar yüzünden işte, anlatabiliyor muyum? Ondan dolayı ben topluma örnek olacağıma inanıyorum. Ee, ondan ben e, bu şekilde, bu şekilde isteyen istediğini söylesin ama taklitlerimi görüyorsunuz zaten. E, hiç de mütevazi olamayacağım bu konuda. Yeter bu kadar mütevazilik. Yemekler için mütevazi ol. E, malların için mütevazi ol. Efendim ne bileyim, takıların için mütevazi ol. Malın mülkün için mütevazi ol. Artık bu kadar da e, örnek olduğum hakkında da mütevazi olamayacağım. Kimse kusura bakmasın. Ee, böyle bir program e, çekeyim dedim. Hem de e, biraz negatif enerjiden pozitif enerjiye, sizlere de böyle gülen, böyle enerjik, eğer bugün kendinizde hal hissetmiyorsanız kalkın. Ee, güzel şöyle bir serilin, serpilin. Güzel kendinize bir e, çeki düzen verin. Hafif bir koku sıkın. Bunları kimse için yapmamıza gerek yok. Bunları kendimiz evde yalnız başımıza olduğumuz zaman bile kendimiz için yapmalıyız. İbadet ederken bile çok hafif bir koku sıkmak, değil mi? Rabbimin melekleridir, ee, her şey olabilir. Rabbimin o an kapıları açıktır. O anda makamı açıktır. O anda görülüyorsunuzdur. Ondan dolayı böyle kendinizi pozitif hissedeceğiniz, e, bir kıyafetin e, güzel olması önemli değil. Bir kıyafetin temiz olması önemli. Bir insanın güzelliği içindedir. Dışarıdaki güzellik temizliktir. Saçımız temizse, yüzümüz, gözümüz, elimiz, ayağımız temizse zaten çirkin olamayız ki, değil mi? Çirkinlik pislikten gelir. Hem dış vücut pisliğinden, beden pisliğinden hem de iç pisliğinden. Yani bizdeki güzellik anlayışı öyle değişik dayatılmış ki insanlara, insanlar zannediyorlar ki hokka bir burun veyahut da bilmem nenin saçı, bilmem nenin ağzı olmalı ki güzel kabul edilesiniz. Hiç öyle değil. Güzellik apayrı bir şey. Siz kendinizi iyi hissediyorsanız, rahat hissediyorsanız, üstünüz başınız temiz paksa, o giydiğiniz bir liralık mı on liralık mı olduğu da hiç önemli değil. Bakın temizlik, anlatabiliyor muyum? Dünyanın en güzel kadınını görürsünüz. Yürürken ayak topuğuna bakarsınız, kararmışsa o güzellik bitmiştir. Dünyanın en güzel kadınını görürsünüz. Üstündeki içindeyse, üstü başı dağınıksa o güzelliğin hiçbir hiç şeyi yoktur yani. Veyahut da dünyanın en güzel kadınını görürsünüz. Burası fıçı çarşısıdır, kaynıyordur. Düşünebiliyor musunuz? O güzelliğin ne hayrı olur, ne kendine ne bir başkasına. Ondan dolayı, ondan dolayı bana benim hakkımda söylenen laflar, benim hakkımda konuşulmak hiç mi hiç beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben kendimi biliyorum. İstedikleri konuşsunlar, istediklerini de yayın yapsınlar. Çünkü Temelinde, temelinde doğruyu yaptığımı biliyorum. Ee, eğri olmadığım için, beni kimsenin bükemeyeceği için, Rabbimden başka kimsenin bükemeyeceği için e, içim rahat, gönlüm rahat. Ondan dolayı hem bir vlog çekeyim dedim, hem sizlere bir merhaba diyeyim dedim, hem de hem sohbet edelim dedim, hem de biraz kafamı dağıtmak istedim. Daha doğrusu e, birkaç zamandır yaşadığım sıkıntıyı, üzüntüyü üzerimden atabilmek için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Evet, tabii ki zaman zaman çok fena vuruyor ama yapılacak bir şey yok. Hayat bu. Ne yapacağız? Hayata devam edeceğiz. Bir vlogumda söylemiştim. Arkaya bakmamalıyız. Arkada arkaya bakmamız e, gerekli olsaydı Rabbim oraya da iki tane göz koyardı, değil mi? Evet, hem bunları söyleyeyim dedim. Hem nasıl temizlik yapacağım, misafirlerim gelecek. Ondan sonra yemekler pişecek. <laughs> Bir tane YouTuber diyor ki kalkın iki yumurta kırın kalkın. Ee, gönderilen şeyde gördüm benim hakkımda konuşulurken kalkın yemek yapın kalkın, çok hoşuma gitti. <laughs> Çok haklısın sayın YouTuber. Ee, yedi yirmi dört bir şey yapmak lazım ki başka türlü de vlog olmaz herhalde burada. Ondan dolayı herkese sevgilerimi gönderiyorum. Herkesin önünde e, sevgiyle saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, e, iyi ki birlikteyiz. Sizleri kucaklıyorum. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.